Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Uzun bir süreden sonra tekrar sizlerle YouTube'dayım. Şu an çok gürültülü olduğu için sesim umarım güzel geliyordur. Gördüğünüz gibi artık bir mikrofonum var. Bugün Home Plus adında çok büyük bir markete geldim arkadaşlar. Birazcık marketteki fiyatlara bakmak istiyorum ve Türkiye ile karşılaştırmalar yapalım istiyorum. Tabii ki de şu an Türkiye'deki güncel fiyatlarla kıyaslamak belki biraz zor olabilir ama ben elimden geldiğince size göstereceğim ve hesaplamaları da editlerken yapıp üzerlerine yazacağım. Şu an bildiğim kadarıyla arkadaşlar won yaklaşık olarak Türk lirasının otuz üç nokta sekiz, yani biz ona otuz dört diyelim, otuz dört katı kadar. Yani ürünlerin fiyatlarını hesaplarken otuz dört ile çarpmamız gerekiyor. Biraz acı verici evet, ama en azından dolardan daha uygun. Bu böyle düşünelim. Güney Kore parasına baktığımız zaman biliyorsunuz ki won'u kullanıyorlar. Bir birim parayı bin olarak düşünmemiz gerekiyor. Bizde de eskiden milyonluk sistem vardı biliyorsunuz. Onlar da hala binlik sistemi kullanıyorlar. Yani bin won dediğimiz şeyi bir birim para olarak düşüneceğiz. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz kafanızda. Çünkü bazen Güney Kore parasını tam olarak anlayamıyorum diyenleriniz oluyor. Ya da Google'da direkt böyle parayı çevirmeye kalktığınızda sanki Türk parası Güney Kore parasından daha değerliymiş gibi gözükebiliyor ama aslında öyle bir durum yok. Ee, Güney Kore'nin parası bizden otuz dört birim kadar daha değerli arkadaşlar. O zaman şimdi burada gördüğümüz markete girip fiyatlara bakalım. Arkadaşlar şu an duyduğunuz anons, anons geçiliniyor. Şu an marketteki indirimlerden güncel olarak işte böyle anons geçiyorlar. Şu boyutta, yani şu boyuttaki küçük elmalardan yedi sekiz tane var bunun içinde ve ne kadarmış fiyatı? on iki bin won falan. Bunlar da arkadaşlar Kore'ye özgü armut. <laughs> Şöyle üç tanesi altı bin wonmuş. Ben bunu ne zannettim biliyor musunuz? Şöyle büyük bir paket zannettim. Bunun hepsini on beş bin won zannettim. on beş bin won. <gasps> üç elma.
그렇게 좋, 그렇게 좋지도 않아.
O kadar da gerçekten iyi bir durumda değil gördüğünüz gibi. Bu karpuz ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi bin won. Şimdi bu karpuz yirmi bin won ya. Mesela siz gidip bir tavuk aldığınızda da yirmi bin won. Yani bu karpuz gerçekten çok pahalı.
망고.
Mango arkadaşlar çok tatlı.
근데
Böyle bir tane mango dört bin won. Türkiye'de de mango pahalı bir meyve diye biliyorum. Yani ne kadar acaba? Türkiye fiyatlarına bakmadım bilmiyorum ama şu an bu elimdeki bir adet mango dört bin won arkadaşlar. Bu da dört bin won. Bir tane avokado üç bin won arkadaşlar. Böyle paket olarak alırsanız da on bin won kadar. Sanki böyle almak daha mantıklı ama avokado çok çabuk bozulan bir şey ya. Sıkıntı yani. Muzlar ne kadar? Muz. Böyle mesela alsak kocaman.
이거 육천 원.
Aa, altı bin wonmuş. Şöyle üçlü de satılıyor. Bunlar da üç bin won falan. Ama niye öyle alayım ki? O, 천 원이요?
이거는 뭐 싸. 천구백 원, 이천 원.
Aa, mesela bu kadar fazla yine var ama iki bin won. Sebzelerin olduğu kısma geldik. İnsanları yanlışlıkla çekeceğim diye çok korkuyorum. Çünkü sinirleniyorlar. Şöyle paketli. Ne bu? Sarımsak. Sarımsaklar var arkadaşlar paketli. Direkt böyle kabuklarından soyulmuş. Bunlar da altı bin won. Bu ne kadar biliyor musunuz? altı bin won. <laughs> Şunlar neymiş? Bunlar soğan. Bunun içinde kaç tane var? bir, iki, altı. Böyle altı tane soğan arkadaşlar. dört bin desen ona. dört bin won. Yine burada havuçlar var. Havuçlar ne kadar şişko. <laughs> Çok şeyler, kocamanlar. Ama kısalar, garip. Bu da dört bin won kadar. Bunun içinde ne kadar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane havuç dört bin won arkadaşlar. Böyle bir turp hayatınızda hiç gördünüz mü? <laughs> Bunu yani çok ilginç. Bundan daha büyükleri de var bu arada. Bu kadar büyüklükte bir turp yaklaşık olarak iki bin won. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, Kore'de sebze ve meyve almak daha pahalı bir şey. Hatta yani et almakla benzer. Yani sebze alırken daha fazla düşünüyorlarmış, daha pahalı hissettiriyormuş. Ama et ve böyle balık ürünleri alırlarken daha onlar için uygun ve normal fiyatlar oluyormuş. Böyle hazır salatalar da satılıyor. Bunlar biraz daha uygun fiyatlı. Yaklaşık olarak dört bin won kadar. Böyle küçük küçük şeyler de satılıyor. Bunu ben seviyorum aslında. İhtiyacınız olduğu kadar alabiliyorsunuz bazı şeyleri. Mesela bu arkadaşlar. Bunu aldığımda ben çoğunu yemiyorum, yani sürekli yemek yapmadığım için. Böyle direkt ihtiyacınız olduğu kadar almak bence daha güzel. Yani israf olmuyor en azından. Ramenlerin olduğu yere geldik şu an. Biraz heyecanlandım. En sevdiğim. Şu an arkamı döndüğüm an ramen cennetiyle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Şimdi size birini göstereceğim. Bakın burada kim var? Sizin sevdiğiniz birisi. Bu ramenin adı Jin Ramyun. Jin de Jin olduğu için Jin Ramyun'un reklamını yapıyor. Dünyanın en iyi marketing tekniği. Çok iyi. Şu an bunu alıp eve götürmek istiyorum. Harika bir şey. O kadar çok var ki. Bunlar Japon ramenleri. Ben bunları çok seviyorum. Arkadaşlar ramenler Kore'de çok ucuz. Yani Türkiye'de bunları çok pahalıya satıyorlar. Mesela gördüğünüz gibi bir dört yüz. Türkiye'de şöyle bir şeyi ben üç yüz dört yüze sattıklarını gördüm. Yani mantıklı mı sizce? Gerçi tam dışarıdan geliyor, vergiler var falan anlıyorum da. Olsa bile o yüzden yiyesim gelmiyor. O verdiğim paraya çok üzülüyorum. Burada mesela buldaklar da vardır büyük ihtimalle. Bakın böyle teklileri de var. Çok tatlı. Acaba. Gerçekten inanılmaz bir reklam.
Şu an mesela bunu almak istiyorum. Kapitalizmin kölesiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada buldaklar var. Mesela bunun içinde beş, dört beş tane falan var sanırım ve altı bin won. Yani mesela bunu Türkiye'de dört yüz beş yüz liraya satmanın manası nedir? Biraz bunu düşünelim. Ojingeo Game. Squid Game'deki amca.
아니 면이 왜 펜베?
Ha? Pembe mi? Mesela pembe ramyon buldum.
펜베랭.
Bunun bir tane satıyorlarsa tekli, bunu denemek istiyorum. Çok merak ettim. Pembe çünkü. Ne alaka? Aa, bu şeyli Ojingeo kalamarlı olduğu için bu amca bunun reklamını yapıyor. Çünkü Ojingeo Game ya. Of. Gerçekten inanılmaz.
틈새라면.
Aa, onu görmek bile istemiyorum. <laughs> Bitmiyor. Şu an hala burada ramyonlar var. Bitmiyor. Bunlar en çok yeniliyormuş.
Basic.
En böyle basic ramyonlarmış bunlar arkadaşlar. Herkesin sevdiği, yediği. Ben şunu seviyorum. Chamke ramyon denilen. Benim favorim o. Artık etlerin olduğu tarafa doğru gidiyoruz. Birazcık et fiyatlarını merak ediyorum. Çok fazla et çeşidi var arkadaşlar. Genel olarak ama domuz eti ve dana eti var. Onu söyleyeyim. Kuzu eti bulmak biraz zor. Çünkü Koreliler kuzu etini çok fazla sevmiyorlar. Tabii ki de en ucuz et tavuk eti arkadaşlar. Ne kadarmış? Bu tarz genel olarak işte but var burada. Ne kadar bu? bir kilo but yedi bin sekiz bin won kadar ediyor.
이거는 다리만 있.
Bu beş yüz gramlık but on bin won. Evet, burada steak tarzı etler var. Amerika'dan gelmiş etlermiş bunlar arkadaşlar. üç çeşit eti en fazla yiyoruz dediler dana eti olarak. E, Amerika'nın, Avustralya'nın bir de kendi Kore'nin etini yiyorlar dana eti olarak. Bu kadarlık bir et şu an burada yaklaşık olarak elli bin won. Ama içinde bayağı bir var arkadaşlar. Şöyle üç parçalık etler yirmi beş bin won. İki parçalık olanlar yirmi bin won. Tabi gramlarına göre değişiyor. Genel olarak gördüğüm kadarıyla yirmi bin won ve elli bin won arasında gidip geliyor. Ama bunlar tabii ki de dana eti olduğu için büyük ihtimalle. Domuz eti ve tavuk eti çok ucuz. Ama böyle dana etleri genelde Kore'de biraz daha pahalı oluyor. Özellikle hani Kore'nin kendi eti, Hanu dediğimiz dana eti çok daha pahalı. Mesela bu kadar daha az bir et gördüğünüz gibi otuz altı bin won kadar. Yani neredeyse az önce gördüğümüz mesela Amerika'nın steak'i çok daha fazlaydı gramajı ama bu daha pahalı oluyor. Evet, şu an bu üç yüz gramı otuz altı bin won. Az önce gördüğümüz paket kocamandı ve elli bin wondu. Yani öyle karşılaştırabilirsiniz. Gerçekten çok hani pahalı bir et türü Kore'de bu. Bakın burada böyle hazır sushi'ler de satılıyor arkadaşlar. yirmi altı bin won. Benim en sevdiğim bu.
Buna üçgen kimbap dediğimde benimle dalga geçiyorsunuz. İşte o onigiri üçgen kimbap değil diye. Ee, ama arkadaşlar ben bunu uydurmuyorum. Kore'de buna <laughs> üçgen kimbap deniliyor. Bazı marketler daha böyle mahalle marketlerinde arkadaşlar o kadar sürekli yani durmaksızın bir anons söz konusu ve böyle teyzeler falan etrafta sürekli koşuşturuyor. Çok korkuyorum oralarda. <laughs> Orada hayatta kalmak biraz zor. <gasps>
십사만, 이십만 원. 이거 사십,
iki yüz bin won arkadaşlar.
사십사만 원.
<gasps> dört yüz kırk bin. Şaka mı? Şu fiyata bakın.
제일 크고 제일 상태가 좋아.
Yani şu kadar balık. Bunları hediye olarak veriyorlarmış bayramlarda. Bunlar da kurutulmuş kalamar ve böyle ahtapot gibi şeyler arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Genelde böyle şeyleri içkinin yanında yiyorlarmış. Hani şey olarak ne o? Bizim hani fıstık yememiz gibi <laughs> düşünün. Arkadaşlar ben alacağım şeyi buldum. Bunu alıp eve gidip artık bir ay boyunca bununla besleneceğimdir. Çünkü bütün paramı uçak biletine harcadığım <laughs> için artık hayatta kalmamı sağlayacak şey budur. Burada yine cin var. Aa, ben bunun neden olduğunu anladım. Şeyden bu. Jin'in sanki son çıkan şarkılarından birinde böyle balıkla ilgili bir şarkısı vardı değil mi onun? Sanki o Çamçi. Çamçi diye bir şarkısı vardı onun sanki. Bana bunu arkadaşım klibini izletmişti. Çok komik bir klibi vardı hatta. Ondan dolayı mı acaba bunun reklamını verdiler? Aa, bakın burada kimçiler var. En sevdiğim. Kimçiler ne kadarmış? on bin won, beş bin won. Tabii böyle paketli oluyorlar. Bakın burada mesela üç buçuk kiloluk bir kimçi var. otuz beş bin won. Kocaman. Ee, kimçi çok acı olduğu için yiyemeyen çocuklar için böyle domatesli kimçi yapmışlar arkadaşlar. Çok tatlı. Burada artık yumurtaları buldum. Yumurta fiyatları arkadaşlar düşündüğümden daha uygun geldi yani. Sebze meyvelere falan baktığımız zaman on bin won, on iki bin won, sekiz bin won falan.
안에 yumuşak.
Bu direkt pişmiş yumurta ama içi böyle kayısı kıvamında olan yumurtalar var ya, onlardan arkadaşlar. Bu on bin won'a satıyorlar. Yukarıda bıldırcın yumurtası var ve direkt böyle bıldırcın yumurtasını soyulmuş halini de satıyorlar. Onlar da kabuklu hali beş bin won, soyulmuş hali de on bin won. Mesela otuz tane yumurta sekiz bin won.
지금 칠천.
Yani yumurta biraz daha böyle normal fiyatlı ürünlerden birisiymiş. Şimdi burada yanımda sütler var. Amca sinirlendi. Kore ile ilgili size üzücü bir şey söyleyeceğim. Maalesef buradaki bütün yoğurtlar o kadar tatlı ki. Yani böyle bizim yoğurdumuz gibi yoğurt bulmak çok zor. Sadece bir tane marka bulabildim. Onu da size burada görürsem göstereceğim. Ee, göremesem bile fotoğrafını koyacağım. Eğer Kore'de yaşayanlarınız varsa ya da Kore'ye geldiğinizde yoğurt bulmaktan hani çekinenleriniz varsa o yoğurdu alabilirsiniz. O yoğurt en azından bizim yoğurtlara en yakın olanı. Evet, buldum.
Bu yine diğer yoğurtlara kıyasla daha az tatlı bir yoğurt. Bunu alabilirsiniz. Maalesef ismi Greek. Buradaki yoğurtların hepsi Greek arkadaşlar.
죄송합니다. 죄송합니다. 그린 요거.
Şimdi Kore'de yoğurt alırken arkadaşlar bu şuraya bakarsanız içerik kısmında e, ne kadar yüzde kaç şeker olduğu yazıyor. En az olanı almaya çalışın. Mesela şu gösterdiğim şu yoğurt yüzde iki oranında şekere sahip. Bu yüzde üç. Benim bunu daha çok sevme sebebim daha az şekerli olması. Yani yoğurt alırken buna dikkat ederek alırsanız bence yine en azından daha az tatlı bir yoğurt bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada şimdi sütler var arkadaşlar. Mesela badem sütü dört bin won. Normal sütler ne kadar acaba? Normal sütler üç bin dört bin won arkadaşlar. Şöyle. Ama mesela bunlar ikili satılıyor. Daha uygun markalar varmış. Ha, şu, 이런 거. Günlük sütler ucuz, pastörize edilmiş sütler pahalı arkadaşlar. Ama yani günlük sütü hemen içmen lazım. O da zor olur ki ben pastörize daha çok tercih ederim. Yani şöyle mesela normal sütler, günlük sütler var. Bunlar iki bin üç bin won. Bu mesela direkt bu marketin kendi ürünü. Mesela bize de marketlerin kendi ürünleri oluyor ya. Bu da öyle bir şey. Bu en ucuzu tabii ki de iki bin won. Bakın o meşhur sütler var şu an arkamda. Ben bunlara bayılıyorum. Bunların şeyleri de var burada. Light versiyon, versiyon. Light versiyonları da var bu muzlu sütlerin. Aa bakın bunları böyle ikili de satıyorlar. Yarısı muzlu, yarısı çilekli. Peynir kısmına geldim arkadaşlar. Biraz peynirlere bakalım. Yani maalesef tabii ki de bizdeki gibi öyle ezine peyniri vesaire yok. Bazı marketlerde Türk peyniri bulabiliyorsunuz. Mesela bir arkadaşım çeçil peyniri bulmuştu. Nasıl buldu bilmiyorum. Ee, ya da mesela Yunan peyniri olarak baktığınızda biraz yine benzer böyle beyaz peynire yakın peynirleri bulabiliyorsunuz. Ama genel olarak böyle İtalyan peynirler, işte böyle bir Avrupa tarafından gelen peynirler oluyor. Ya da böyle stick şeklinde değişik peynirleri var. Ya da böyle e, direkt rendelenmiş hazır peynirler oluyor. E, sandviçin arasında konulan böyle ince peynirlerden oluyor. İşte bunlar gibi cheddar. Çilekli peynir. Aa, blueberry de var. Blueberry'li peynir. Mesela direkt küp peynirler var ya, böyle simitin yanında falan yediğimiz bizim. Bunlar baksana ne kadar pahalı. Tereyağı on bin won. <gasps> Gerçekten çok pahalı. Mesela şuna bakın, iki yüz elli gramlık margarin tereyağımsı bir şey. sekiz bin won. Arkadaşlar sekiz bin won. Niye bu kadar pahalı? Çok pahalı. Bunlar üçgen peynirler. Üçgen peynirler yine pahalı arkadaşlar. Light olanı daha ucuzmuş. <laughs> 너무 귀여워. Arkadaşlar.
시나모롤.
Çok güzel. Aa, boyun yastığı. Bakın burada da battaniye var.
Alsam mı? Uçakta kullanırım dönerken. Arkadaşlar bu benim çok sevdiğim bir Kore geleneksel tatlısı. Çok bayılıyorum buna gerçekten. Yakgwa deniliyor. Bence Türklerin çoğu beğenir diye düşünüyorum. Biraz şekerpareye benzetiyorum ben tadını. Burada zeytinyağları var. Zeytinyağı Kore'de çok pahalı. Hatta size şunu söyleyeyim. Chanyeon Türkiye'ye geldiğinde bana demişti ki acaba zeytinyağı alıp götürsem mi Kore'ye? Dedim saçmalama, Kore'ye zeytinyağı mı gider buradan? Bence Türk zeytinyağı burada olsa arkadaşlar herkes bayılır ve alır yani diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetsizler. Evet yani İtalya'nın işte başka ülkelerin var gördüğünüz gibi bakın. İtalya bu mesela. Ama yani tadı güzel değil. Gerçekten hiç güzel değil ve gereksiz çok pahalılar. Burada domates sosları var. altı bin won arkadaşlar, inanamıyorum. Aa bakın ne var. Filmde K-pop Demon Hunters'ın filminde hani Baby Saja içiyordu ya acı sosu, bu o. Avokadolu yosun nasıl bir şey acaba? Çok merak <laughs> ettim şu an. Çok ilginç. Ama mesela bak bu da zeytinliymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kore'deki market turumuz bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Elimden geldiğince bütün her şeyi göstermeye çalıştım ama burası kocaman bir market olduğu için gerçekten de her şeyi göstermek çok zordu. Ama temel şeyleri gösterdiğime inanıyorum. Şu an gördüğünüz gibi kıyafet bölümündeyim. Burada kıyafet de satıyorlar. Arkamda valizler de var. Yani böyle gerçekten çok büyük bir yer. Videoyu editlerken daha iyi fark edeceğim diye düşünüyorum Türkiye ile fiyat farklarını. Çünkü hesaplayıp üzerlerine yazacağım tek tek. Sizce Kore'deki marketler pahalı mı? Ve Türkiye ile kıyasladığınızda sizce fiyatlar nasıl? Birazcık fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda bu tarz şeyleri karşılaştıralım ve birazcık sohbet edelim bakalım nasılmış. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Henüz bana abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada daha aktif paylaşımlar yapıyorum. Story'lerde vesairede Kore seyahatimi, gezimi daha net görebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.